Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle e, cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar diliyorum, güzel cumalar diliyorum sizlere ve pozitif cumalar diliyorum. Tüm istek ve dilekleriniz umarım ki e, kabul olur. Tüm hacetlerinizin kabul olmasını diliyorum tabii ki. Tüm dualarım sizlerle birlikte. Hasta olanlara Şafi adıyla şifalar diliyorum. Ee, çaresi bulunamayan sıkıntılarınız varsa da inşallah Allah tarafından güzel bir şekilde e, şifalanırsınız sevgili dostlarım. En güzel şifa Yaradan'dan gelen şifalardır. Evet arkadaşlar, bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım tabii ki. İstemişsiniz. Hayır der miyim? Tabii ki de size kesinlikle hayır diyemem. Öyle bir lüksüm yok. Evet sevgili dostlarım, öncelikle şöyle ada çayımı güzel bir şekilde yakacağım ve sizi şifalandıracağım. Evet. Şöyle hepiniz alın ve kabul edin. Tüm abonelerimin adına, kolektif adına güzel bir şifalandırmadır bu. Alın ve kabul edin lütfen. Üzerinizdeki tüm kötü gözlerinde yok olmasını diliyorum sevgili YouTube ailem. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kolektife niyeti almaktayım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel açılımları yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü ve orada bir link göreceksiniz. Tıklayarak hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizler için şöyle nazar dualı olan süsümü koydum. Hepimizin üzerinden, üzerimizden daha doğrusu nazarlar alsın başını ve çeksin gitsin. Evet arkadaşlar, bana doğru odaklanın lütfen. Hayatını hangi hamleler ile düzelteceksin? Yakın zamanda seni neler bekliyor? Haydi bakalım. Güzel olanları alın ve kabul edin. Abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bugünlerde o kadar güzel ki sizlerle gurur duyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Ee, kıymetinizi bilmeye çalışıyorum. Umarım ben de sizlere layık bir yorumcuyumdur. Evet.
Tüm enerjilerimi toparladım. Sizin enerjilerinizi baz alarak güzel bir açılım yapacağım şimdi. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Evet sevgili arkadaşım, öncelikle bir miktar paraya sıkışıklığın var. Ve bu bir miktar paraya sıkışıklığın ise bir kişinin vasıtası ile tamamıyla düzelecek. Senin içinde bulunduğun e, bazı durumlar artık seni yormaya ve sıkmaya başlamış. Ve bu durum gerçekten bir an önce bitmesini ve bir an önce sen kendini toparlamak istiyorsun. Bu hem e, maddiyatla alakalıdır hem de maneviyatla alakalı olduğunu görebilmekteyim. Ama en çok da maneviyat ile alakalı olduğunu görebilmekteyim. Toparlanma dönemine girmek istiyorsun. Artık sen de herkes gibi güzel bir yaşantıya sahip olmak istiyorsun. Ama bugüne kadar olan süreçte ciddi oranda hep e, hüsrana uğramışsın, hep kötülüklerle karşılaşmışsın, e, hep insanların politikalarına gelmişsin. Hep yalanlarına gelmişsin insanların ve artık bir zamandan sonra da içinde bir insan sevgisinin kalmadığını görebilmekteyim. Yani insanlara karşı bir güvensizliğin, insanlara karşı bir soğuman net bir şekilde görünüyor zaten. Bu tartışmasız. İki vade öncesinden bir ayrılık yaşamışsın. Ve bu ayrılık gerçekten seni en derininden etkilemiş. Merkezi noktana geçmiş ve bu merkezi noktanda ise tamamıyla sıkıntı düşünmektesin. Hala daha bir sıkıntı düşünüyorsun. Ee, oturup kendi kendine bir düşünce yapıyorsun. Ben bunu hak edecek ne yaptım acaba? Evet sevgili arkadaşım, sen bunu hak edecek hiçbir şey yapmadın. Aksine çok iyi niyetli bir insan olduğun için e, evren tarafından bir dürtü gerçekleştirildi, bir enerji gerçekleştirildi ve o kişinin sana layık olmadığı göründü ve senden uzaklaştırıldı. Bu şekilde düşün lütfen. Çünkü ihaneti hak etmemişsin. E, emeklerinin boşa gitmesini gerçekten hak etmemişsin. En önemlisi altını çiziyorum. İyi niyetlerin ise suistimal edilmiş. Bunu hele hiç hak etmemişsin. Evet.
Hayata karşı bir hamle yapıyorsun artık. Hem maddiyat hem maneviyatla alakalı hayatında bir hamle yapacaksın. Ve bu hamle sonucunda istediğin kişiler, eskiden e, bir ilahi adaleti beklemişsin ve bu ilahi adalet bir türlü tecelli etmemiş. Ve sen hala beklemeye devam etmişsin. Ee, sevdiğin bir insan ya da e, evli olduğun bir kişi, bu tabii eski eşin de olabilir, ex partner de olabilir. Maddiyatla alakalı, yani maddiyata düşkün olan bir insan e, almış başını ve çekmiş gitmiş. Maddi gücü daha iyi olan bir insana gitmiş. Çünkü para göz olduğunu görebilmekteyim. Ve bu para göz olan kişi ise e, senin tamamıyla bir toparlanma dönemine girdiğini görecek. Evet, arkandan koşacak. Net. Ben bunu net bir şekilde söylerim. Kendisi paraya düşkün olan bir insan. E, giderken çok fazla bir şeyler söylememiş ve üçüncü bir şahısa gitmiş. Ama e, sen kendini toparladıktan sonra bir hamle yapacaksın. E, bak şimdi. Ben şurada bir işle alakalı bir hamle görebilmekteyim. Bir parasal konuyla alakalı hiç beklemediğin bir yerden gelecek olan bir paran var senin. Ve bu para sana çok şeyler getirecek. Belki e, bazı paralar cüzdana girdikten sonra daha çok böyle uğur getirir, şans getirir. E, ve gerçekten o para sana çok uğurlu gelecek. Ve sen kendini toparlayacaksın. Yapmak istediklerini, almak istediklerini, her şeyi toparlayacaksın. Evet, bunun bir zamanı var. Ve bu zaman dilimi yakın bir zaman dilimi. Hiç beklemediğin bir yerden oluşacak olan bir nasip, temiz bir kısmet ve çekmiş gitmiş olan şu kişi gerçekten koşar adımlarla pişmanlığını belirte belirte çok net bir şekilde geliyor. Ama kabul etmeyeceksin. Yani şu anda istediğin şu ki, o beni nasıl e, ayaklar altına aldı, tüm umutlarımı yitirdi e, ve beni hayal kırıklığına uğrattı, yaraladı, aldı başını ve çekti gitti. Ben de aynı şekilde ona yapacağım. Gelsin ve ben egomu kullanarak yüzüne dahi bakmayacağım diyorsun. Gelecek, pişman olacak, af dileyecek ve bunun pişmanlığını yüzünden okuyacaksın. Ama kabul etmeyeceksin. Hanenin içerisinde e, bunalmalar, bir takım sıkıntılar, sinirler, stresler yükselmiş olarak görünüyor. Yani kötü enerjileriniz yükselmiş, pozitif olanları bastırmışsınız. Ve bu da sizin hayata karşı bakış açınızı değiştirmeye başlamış.
Aile olarak bakış açınızı. Yani ailenin için, içerisindeki tüm üyeler artık e, biraz umutsuzluk, maddi gücün e, düşük olması hep bunun bu şekilde gideceğini düşünüyor. Ama değil. Tamamıyla bir toparlanma dönemi, küllerinizden tekrardan doğma, tek bir hamleye bağlı bu. Evet, tek bir hamleye bağlı ve bu hamleyi yapacaksın. Senin tarafından gerçekleşecek aileni kurtarman, senin tarafından gerçekleşecek tüm güzel olaylar. Ve çok hırslı bir insansın, çok akıllı bir insansın. Sen aklını ve hırsını çok düzgün, doğru yerlerde kullanacak ve e, yükselttiğin insanlar olacak. İş konusuna bakıyorum. İş konusunda bir karmaşa yaşanıyor. Bir şehir dışı ya da e, bir ülke değiştirilmesi net bir şekilde görünüyor zaten burada. E, kariyer konusu, yani daha doğrusu illaki iş değil, kariyer konusu. E, kariyer deyince akla iş gelir, mesleğiniz gelir, okuma hayatınız gelir. E, gerçekten ciddi oranda çok güzel bir toparlanma. İstediğiniz projeleri gerçekleştirme ve dönüp arkanıza baktığınızda ise geride kalmış olan kabusa benzer anılar görünüyor. Evladınız. Sevgili dostum, şimdi evlatla alakalı bakıyorum. Evlat bu aralar e, size çok layık olmadığını düşünmekteyim. Neden? Çünkü bu aralar sinir, stres, öfke, e, boş vermişlik, umursamamazlık, sorumluluklarını yerine getirmeme, sıkılma ve anneye babaya karşı gelme. Bir psikolojik e, iniş ve çıkışların içerisindesin. E, ve bu evladına yansıyabiliyor. Evet, onun da kendine ait e, sıkıntı ve stresleri var. Elbette var. Bir bebeğin bile kendine ait sıkıntı ve stresi olabilir. Nedir? Karnı acıkır, altını pisler ya da gazı vardır. Onun da kendine ait sıkıntı ve stres problemleri bu şekildedir. Evladının ise gelecekle alakalı çok fazla endişeleri, kalp konularıyla alakalı endişeleri ve insanlara güvensizliğinden ötürü iş konusuyla alakalı güvensizlikleri var. Net olarak görünüyor bu. Düzelme dönemine giriyor. Artık e, üzgünüm, biraz uzun bir müddet, iki ay, iki ay dişinizi sıkın, sabır ve sükunet kullanın.
Ben çocuklarıma karşı hep derim ki ya sabır, ya sabır. <laughs> Gerçekten ya sabır çektirebiliyorlar insanlara. Sakin olun. Sakin olun, nefes alın ve gerçekten oradan uzaklaşın. Çok sinirlendiriyorsa eğer ki sizi, oradan uzaklaşın. Kaçın oradan. Başka türlü olmaz. Başka türlü olmaz çünkü bizim de e, ruh sağlığımız için bazı önlemler almamız gerekiyor. Evet, devam ettiğimde arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem. Bir rüya görmüşsün yakın bir süre içerisinde. Yani bu dün olabilir, dünden önceki gün, yani iki gün önce olabilir. Bir rüya görünmüş burada ve bu rüya aslında size bir şeyleri anlatmış, bir şeyleri sunmuş ama alıp almamak senin elinde. Şimdi görebildiğin rüyalar biraz karışık, hatırlayamadığın rüyalar ama neticede bunu iki üç gün sonra hatırlayacaksın zaten. Hatırladıktan sonra da e, aldığın o ufak tefek aldığın e, haberler, yani bu evrenden gelen haberler seni yönlendirecek. Ne yapman gerektiğini çok çok iyi biliyorsun ve yönlendirilmen gerekiyor sadece. Rüyaların harika gerçekten. Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bir ilahi adalet bekleniyor. Ve bu ilahi adalet bekleniyor ama karşı tarafın çok mutlu olduğunu görüyorsun. Ya ne ilahi adaleti ya diyorsun. Bize vurmuyor bu ilahi adalet. İnsanlar yaptıkları yanına kar kalarak yoluna devam ediyorlar. Değil. Değil. Bir ay içerisinde, bir ay içerisinde öyle bir ilahi adaletin tecelli ettiğini duyacaksın ki gözlerine inanamayacaksın, duyduklarına inanamayacaksın. Bu kadar mı olur ya diyeceksin. Bunun sana garantisini veriyorum. Mahkeme görebilmekteyim. Bir mahkeme, uzamış olan bir mahkeme, sinir bozmuş olan bir mahkeme ve karşıdaki taraf kaçışları uyguluyor. Bir kaçış var burada ama kaç kaç nereye kadar? Evet, kaç kaç nereye kadar? Yakın bir müddet içerisinde, yakın bir zaman içerisinde, yakın e, gelecek bir zaman içerisinde lehine olan bu mahkeme yanıt verecek. Artık sen mutluluk zamanın, mutluluk çanların çalmaya başlamış. O kadar güzel bir e, zaman dilimine giriyorsun ki bu zaman dilimini al ve kabul et. Yaptıkların yapacaklarının teminatı olacak ve sen gerçekten şu dünyada e, bu saatten sonra o kadar mutlu olacaksın ki ve bunun garantisi net bir şekilde görünmekte.
Çok inatçı bir insan var. Şu inatçı olan kişinin inadını kendin ile birlikte kıracaksın. Yani e, özleteceksin kendini. Her şeyine evet demeyeceksin ve bunun inadı kırılacak. Çok inatçı, gururlu ve kendisini beğenmiş egoist bir insan bu. Bu insanın inadı düzelirse sizin ilişkiniz çok güzel olacak. Evliliğiniz çok güzel olacak. Üçüncü şahısları karıştırmayacak ama bunun inadı kesilmesi gerekiyor. Artı e, senin değerini iyicene anlaması gerekiyor. Çok seviyor, aşırı sevgi var ama bazı şeylerin değerini biliyorsunuz ki bir şeyleri kaybetmeden bulamıyoruz, anlamıyoruz. O yüzden her an gidecekmiş gibi bir rol yapın derim bence. Evet sevgili dostlarım, bakımım bu kadar. Güzel bir bakım olduğunu düşünmekteyim. Bütün pozitif enerjilerimi alıp hemen karşınıza geçtim. Ee, son videolarımda gerçekten o kadar güzel destekte bulunmuşsunuz ki çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengemizi harika bir şekilde uyguluyoruz. Benden yana hak varsa helali hoş olsun. Siz de helal edin lütfen. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem. Ee, videolarımın hepsi kolektife niyet alınmıştır. Bireysel değildir. Bireysel açılıma hepinizi bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı demeksizin hepinize bakım yapmaktayım. Sadece videolarımın altında bir e, WhatsApp linkim var. Orayı tıklarsanız direktman benimle muhatap olabilirsiniz. Yoğunluktan dolayı dönemeyebilirim ama gün içerisinde mutlaka ve mutlaka dönebiliyorum. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorum oluyorsunuz ama hatırlatmakta da fayda vardır. Diyeceklerim bu kadar. Cumanız tekrardan mübarek olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Ve ben bugün oturup tümünüzün adına, e, hepinizin adına bir Yasin okuyacağım. Ve hepinize bunu yollayacağım. Hepiniz alın ve kabul edin. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin inşallah. Hoşça kalın.